Mutfakta Hayat'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün de pratik yemekler serisine bir yenisini daha eklemek istedim ve oldukça lezzetli, kolay, hemen hazırlayabileceğimiz kalça ve baget buttan olmak üzere fırında sebzeli tavuk kebabı denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Malzeme listemiz 1 kilo 300 gram kalça ve baget tavuk but. Sosumuz için 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay bardağından bir parmak eksik yoğurt suyu, 1 çay bardağından yine bir parmak eksik sıvı yağımız var. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kekik, 4 diş ezilmiş sarımsağımız var. Hemen şöyle 2 kapya biber, 1 sivri biber, 3 köy biberi, 1 domates, 5 kuru soğan. Benim soğanlarım küçük olduğu için 5 tane kullandım. İri soğansa 2 tane kullanmamız yeterli. 1 kiloya yakın, yani 1 kilo çıktı aslında benim patatesim, fakat isterseniz 2 tane, isterseniz 3 tane de katabilirsiniz. 1 kilo patates. Yemeğimize başlamadan önce öncelikle tavuğumuzu soslayacağım. Şöyle kalça but ve baget butum var elimde. Güzelce parçaladım. 3'e ve 4'e ayarladım. Hemen sarımsağımızı da ön hazırlık olarak güzelce iyice ezdim. Tavuğumuza aroması iyice işlesin diye. Hemen baharatlarımızı ilave ediyorum. Kekik, kimyon, karabiber, tuz, kırmızı toz biber, pul biber hemen şöyle kabımıza aldım. Bir çay bardağından eksik şöyle ev yoğurdu olacak arkadaşlar. Güzelce yoğurdumuzun suyunu da ilave ediyorum. Bir parmak eksik bir çay bardağından sıvı yağımızı da ilave ediyorum üzerine. Sarımsaklarımızı da ilave ediyorum. Artı şöyle güzelce salçamızı da ilave ettim hemen. Tabii ki burada güzelce iyice şöyle elimle sosumuzu bütünleştireceğim. Hemen bu güzel sosumuzun içerisine tüm tavuğumuzu aldım. Şöyle güzelce bir harmanlıyorum. Hemen bunu güzelce bir buzdolabına kaldıracağım. 15-20 dakika şöyle içerisinde güzelce bir soslanacak. Kalça ve baget butumuz sosuyla beraber buzdolabında beklerken ön hazırlık olarak yine ben şöyle güzelce patateslerimi soydum. Domateslerimizi, biberlerimizi yıkadım. Soğanlarımızı da soydum. Hemen sebzelerimizi doğramaya başlıyorum. Şöyle patatesle işe başlayacağım.
Hemen ikiye ayırıyorum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Patatesin büyüklüğüne göre orantısına şu şekilde yeterli. Kuru soğanlarımız da benim küçük. Eğer büyük boy kuru soğansa 2-3 tane kullanabilirsiniz. Hemen şöyle 4'e ayıracağım. Şu şekilde. Hemen köy biberi ve bir tane sivri biberimizi de doğruyorum. Onu da yine şöyle 4'e ayır kesmiş oldum. Köy biberimizi. Orantısı bu şekilde olacak biberlerimizin. Kapya biberlerimizi de bu orantıda doğruyorum arkadaşlar. 6'ya böldüm. Hemen bir tane domatesimiz var. Domatesimizi de şöyle belli bir orantıda doğruyorum. Şu şekilde hemen göstereyim. Sosumuz da tavukla beraber dolaptaydı ve hepsini buluşturmak için geliyorum. Güzelce leğenimi aldım. Hemen zepselerimizi zaten doğramıştık. Hepsini şöyle leğenimizin içerisine alıyorum. Hemen üzerine belli bir miktar şöyle çok hafif tuz atacağım arkadaşlar. Çok fazla değil. Bu kadar yeterli. Şöyle bir harmanlayacağım. Hemen üzerine dolapta bekletmiş olduğumuz soslu tavuğumuzu alıyorum. Tamamını harmanlıyorum. Evet, tepsimi aldım. Hemen yemeğimizi şöyle güzelce tepsimize boşaltıyorum. Oldukça da bereketli oldu. Tepsimize yaydıktan sonra önceden ısıtılmış fırında 200 derecede 40-45 dakika arkadaşlar. Fırında sebzeli tavuk kebabımız hazır. Şöyle hemen göstereceğim size. Henüz daha çok sıcak. Patateslerimiz gayet güzel pişti. Şöyle göstereyim. Yakın çekim olarak. Tavuklarımız da pişti. Çok güzel. Biraz soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra servis aşamasına güzelce gidiyorum.
Evet, hem bütçeye uygun hem de çok lezzetli fırında sebzeli tavuk kebabımızı pirinç pilavıyla servise aldım. Kanalımızda pirinç pilavı tariflerimiz de var. Bir göz atmanızı mutlaka tavsiye ederim. Muhteşem oldu dediğim gibi, çok da lezzetli, ekonomik. Sizler de yapıp sevdiklerinizle, ailenizle paylaşabilirsiniz. Yine bir videomuzun sonuna geldim. Kanalımızın büyümesi ve gelişmesi açısından kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kucak dolusu sevgiler. Tekrar görüşmek üzere.